Anne. burdayım Buradayım Ben söylüyorum. Zaman makinasını buldum yolculuk yapacağız. Yürü. <laughs> Et göz oğlum sen. Mars'ta yağmur bekliyoruz. Mars'ta yağmur bekliyoruz. <laughs> Bayrak yerine fidan mı dediniz? <laughs> La Mars'ta yağmur bekliyoruz. Ya <laughs> <Fidam mı dediniz? gülüyor> <laughs> Vay dedeciğim benim ya Yani. Onlar da. Kader Ressam olacağım. Atarım iki çizik alırım iki bin. Ne anlatacaksın iki çizgide? İyi para. Hamileyim mi diyeceksin? Meleğim, balım, çiçeğim. Aşkım rehberde isim yok. Bedişko. Dürümcü Bedir Usta'yı diye mi kaydettin lan sen? Balerliğin de zor yanları var tabii. Sen o ayaklarını ya. ne yapıyorsun? Yerleş bu. Bu ne lan? Sen o yüzden bir balerin taklidi yaptın lan orada. <laughs> Yanıyor. Alo. Çekik Sokak Acil İtfaiye. Sorun neydi? Halı yıkayacağız. Hortum lazım. Sefa. Evet. Ayağında ayakkabı var ve ayağın mı kokuyor? Evet. Ulan tadı var be kokunun. Ağzım ekşidi be. Çek Bal gibi bir plan var abi kafamda. Söyle. Şerbet gibi bir plan var abi kafamda. Ne var oğlum kafanda? Kadayıf mı var? Ne var? Sevgilime yazmışsın. Evet. Aha. Piçe bak, piçimsi gülümsemeye bak, bak bak. Bir de özgüvenle kalkıyor yazdım diye. Vur be. Gırtlağıma <laughs> kadar borcum var kardeşim. Ya. Boy kaç abi? <laughs> Biri yerime. Öde o. O öde. Nasıl kaynatma oğlum yumurtayı? Nasıl kaynatmışım? Civ çıktı lan. Cik dedi bir koydum öldürdüm öyle yedim civcivi dövdüm lan Yaş kaç? 16 diyemem 16 24 yaşındayım öğretmenim 22 diyemem Çaybaşı muhtarı Selim bende. Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. Sekiz senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım kurut beni al içeri. Senin babaanneni becerdin dostum. Evet evet işte böyle becerdim. Hap yazıyorum size. Yutamam ben. Şurup yazayım. Midem bulanır. Muska yazayım. Allah havale edeyim seni. Sen bu ne ya? Kanka bak yeni parfüm aldım. Çok güzel kokuyor. Bir kok. Kok bir kok. Ne yapayım anlamadım. Bir kok bir kok. Kok ne lan? Sana bir çakarım canım baksana bak, Ali. kime çakıyorsun sen ya? Kendine gel. Kanka kız tiramisu yapmış lan. Fotoğrafa bak. Kaldırsana fitreyi. Kaldırdım. ne <laughs> bu? Aşure. Oğlum kendinden 8 yaş küçük kızla mı çıkılır? Sen 93 93'lüsün kız 01'li. Adana plakası gibi doğum tarihi mi olur? <laughs> Surata bak. za. O gülüşüne isim lazım biliyorsun değil mi? <laughs> Murtaza. Ne bana Anana sor. Efendim? Validen de senin gibi göt veriyor. Ne diyorsun oğlum ya? Çok güzel şarkı. Lan salak oğlum benim adım Haydar Dümen. Ne baba? Ne baba? Hanım ben acele mi ettim. Bunun yarısı çarşafta kalmış ya. Sevilay! Şunun Sevilay'ını bir verin ya. Sevilay! Tecici mahalle imamı senle uyanıyor. Uyu lan. Hamile misin? Gidecek kulağıma herkesin. Söyle bana bu kimin bebesi? İşte şimdi girdi sana gece tarifesi. 2 cm giymiş amfendi. Gidiyor. Nereye diyoruz? Bakkala. Ne, ne var bak. Kınası mı var akşam bakkalın? ŞUNU açın. İçecek olarak kırmızı şarap, yanına da kanepe alayım. Kanepe. Bana da no frost buzdolabı ver. Yanına da sarı kola. Yavaşça sürüyoruz. Okşuyoruz abi. Geçmedi. Allah Allah. Karbonatlı sakız var. Alo polis mi? Evi soyuyorlar. Oyalayayım. Ne diyeyim? Soymayın, vitamini kabuğundadır mı diyeyim? Ne diyeyim? Ya açma kapıyı, yine o teyze geldi ya. Ya bir börek getiriyor, bir aşure getiriyor. Yetmiyor. Akşam geliyor boşları alıyor. Kalk <laughs> odanı Ya toplar. git toplarım seni. Çantaa! Bu çocuk beni dövmüyor. Dede! Dedin! Bunu alın buradan. İyi Dede! değil bu. İyi değil. Ay parçası gibiydi. Rüzgar saçlarını orada adeta. Yeni düzleştirdim okşama. Dedi. Pik koydum esnaf tükmüğü gibi yapıştı. O eve gidenler bir daha hiç bildim. Niye? E taşıdı adamlar gerizekalı. Senin gibi babam olacağın olmasın daha iyi. Ben gidiyorum. Oğlum. Efendim. Kapı orada. Geldiysen üç kere vur. Geldi. Karışma. Kim bu? Ayakkabılarını çıkart. Anne. Çıkart. Anne. mi yaptın? Bu koku nedir ya? E temizle Murat. Ne yapayım lan? Kokuyu mu süpür... Kızım neredesin? Merve nerede hiç babam? Babası tuvalette. Allah tuvalette. Samet amca sıçtın mı? Ana, bir de, de, beslen be? be. hadi be. Hadi. Anane. Karı kafa yedi ya. Lan. Çek ellerini amına koyayım. Alohomora. Aynaya karşı bir iyi yapılmaz. Sana seker. Ah Türkçe geldi. Ah Türkçe. Anne! Seni kovuyorum Harry. İstanbul'a git. Hayır. İki su toplamış. Burada öyledir. Bir bil bir. Ben senin kuyruklu yıldızın samaya. Senin kuyruğun. Evet. O kuyruğun. Sokumu muyum? Neyim? Ya. Cık, salak ya. Soner'le Kübra ayrılmış. Üzüldüm diyorum. Yaptığın yerden mi üzüldün diyor. Ne yapayım? Amuda mı kalkayım? Bazen dışarı bakıp hayal kurmak istiyorum sadece. Sonra bir görüyorum bak balkonda donasıyorlar. E kaçtı bütün havası. Kaç Kırdın mı lan? Sokamadım kırdım. Bunu da mı sokamadın? Ha şey merhaba. Merhaba. Ha, siz Murat Sakol musunuz? Evet. Ha ha ha. Sıçmık. Samet amca şu teyzenin hortumunu keser misiniz? Dört gündür halı yıkıyor. Eritti halıyı. Bak yer kabuğunu çitiliyor. Kurtarın ne olur. Davulcu mu lan o? Davulcu geldi. Davulcu geldi. Işığı kapat. Televizyonu söndürün. Televizyon söndürün. Aaaa. Semba. Aaaa. Beyaz şahine de iki buçuk diyorlar. Amcayı vurdum ben. Amca. Sırf sana benziyor diye yanına usulca yaklaşıp bir koydum böyle böyle sıçık gibi yapıştı böyle Abi cam silen madde var ne koyalım? Hmm, cam sil. Ulan götümüzü sileni bulsa marketten isteyem. Ben yani göt sil alayım hadi. Arkaya gelibin. et. Valla getirdi mi? Karto bir mi la bu pezevek bal işte. Tübit. Deden görmesin. Öldü ya deden. Bak bir de öldü. Ne diyeyim adama? Makoko mu diyeyim? Çaput oldu mu diyeyim adama? Ha, evet. Kaza <laughs> yapıyorduk lan. Bana ne amına koyayım? Ne demek bana ne amına koyayım? Ben, ne demek bana ne amına koyayım? Ne diyorsun amına koyayım? Ne yiyeyim bana ne yiyeyim Anne tamamen yemek yemiyor. Çakın bakalım sen şöyle yiyeyim ha. Elit yerde. Geçen lokaldeyiz abi. Ağır ortamda. Geçen lokaldeyiz. Mahallede. Geçen lokaldeyiz arkadaş. Bana kilo vereceğim dedi. Sadece bacaklardan vermiş. Kızın vücut 90, 90, 30. Mantar panorat gibi. Ver lan şunu. 2 saattir Amerikan filmi izliyorsunuz. Oha. Adam kumandasız kanal değiştir. <laughs> Topu kanalımız <kılavası> var. <laughs> Şapkam leopar deseni. Montunda yavru ağzı. Yavru ağzı mı? Seninki ne renk? Katır götü. Selma. Benimle çıkar mısın? Bu bir çıkma teklifi mi? Yok kamu teklifi. Allah'ım. Allah. Oğlum sen ayrılmadın mı bu kızdan hala? Turşu. Sıçırık. Kız bildiğin apartman zili. Basan kaçıyor. Kolundaki ne? Doğum lekesi. Ne zaman çıktı? Geçen ay. Cipsten. Doktor bir. Gelmiş bana aşkım deme diyor ya. Ne oldu Selma diyorum. Selma da deme diyor. Ne diyeyim? Bok mu diyeyim ne diyeyim sıçmık mı diyeyim Aa kim senin verememe verememe iki sene vetansı çıkarttı Muhammed'e bir tane kapattım öyle şikirat diye bu sizin bunu sik de getirdim ben dedim. Selma çık artık ya. Bir insan evladı böyle sıçamaz ya. Geçen bir saçmış sanatsal ya. Böyle pik koymuş duvara sıva yapmış. Kumu ya açma. Tıkın bunu. Çocuğa ay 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 ay. O şikrata gitti. <laughs> Çaycığımız yaptı. Çocuk. Selma tuvalete git. 2 gram çocuk 5 kilo sıçtı içine. Hay be o game. Sıçmık. Fal mı bakıcı? Sak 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 sarı bez. Tamam ben iki saatte falan Osman mı? Osman gelmeyecek ya kumda pipisiyle oynayacak Osman. Osman ne yapıyorsun? Puh Allah. Dominos'tan bol malzem Osman. Mozzarella, peyniri, peperoni, söz içeceğim yapma yeşil ver domates, mantar, zeytin, mısır, kekik, susam sucuk. Tutututu maşallah. Sağ ol teyzeciğim. Maşallah. Seni aman Osman Osman. Bu ne? Bok kanka. Bok değil mi Osman? Bandırmadan mı indirmişsin Osman. Yürüyor lan bu. Bak yine olmadı. Bak bak. Bak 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 bak. Murat'ın vayını mı? He Kalimana kumandasıyla konuşuyor orada. Peru ha o Peru vuruyor orada. Bakayım bu vayın çalıntı. Kızın fotoğrafına baktım. Adriana Lima gibi. Bir geldi bozcu Ada Limanı gibi kocaman. Teknem olsa izin isteyeceğim uzaklaşmak. Sen bizim manitaya mı yavşadın lan? Boş ver kim olduğumu. <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsun lan Ahmet? Yavşak. <laughs> Oynama abim onla. Oynama abim onla. Oynama onla. Oynama. Oynama onla. ne koyayım? Kadınlar neden futbol oynamaz? Düşünsene abi kadınları aynı sahada, aynı formayla. Vallahi Selma ile pişti olduk. Bir daha çıkmayız. Sen kendine bak. Kendi selülitlerine bak. Ne? Selülit değil mi? Ne o? Belediye çukuru mu onlar? Hı. Hı. Teyze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok, götüme bakacak. Allah Allah. Hocam Merve alıyor. Tuvalete gidebilir miyiz? Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz lan? Lan nerede bu kumanda ya? Arıyorum arıyorum yok. Nereye gider ki? Ula. Oğlum sen Ahmet. Oğlum ilkokuldan beri neredesin lan sen? Ver bak kumandayı. Hadi koş koş çocuk. tek, tek atılır mı oğlum anne? Ay bir daha Tek Tekme mı anne? Hadi. Anne Hadi. tek atılır mı lan? Murat. Terbiyesiz. Merhabalar Murat Bey'di değil mi? Aynen Murat Bey. <laughs> Murat ne yapıyorsun çocuğum orada? Atomu parçalıyorum anne uzak dur. Düş çocuğum halıya dökme sıçarım Anne! Hayır, ağzını. Anne! Hay ağzına tükürdün mü çocuğum? <laughs> Anne benim neden sevgilim yok? Oğlum içine atlet giymezsen sevgilin olur mu hiç? <laughs> Selma tişörtüm nerede? Donum yok ya. Selma çorabım nerede benim? Selma tuvaleti bulamadım mutfağa sıçtım pencere. <laughs> Anne evi su bastı. Ha, mavi yok mavi değil sarı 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 sar sar benzi getir Murat sarı benzi salonda misafir var ve onlar içeride diye dört saattir odamdan çıkmıyorum. <laughs> ah, sıçtım galiba. Annen ne yapıyor? Annemle geldik zaten teyze. Bu nedir ya? Buna söz hakkı vermeyin. Alo, Beyaz Şovla mı görüşüyorum? Vallahi şimdi ben aradım ama size bağlanmaktan korkuyorum. <laughs> Tokadı bir basarım resmini çıkarırım orada. Kime benzeyeceğim be? Ah, makyaj yapın bana. Yağlı boya yok mu çocuk? Abla bir kıza nasıl iltifat edilir? Ne bileyim gözlerinden bahset güzel koktuğunu söyle Gözlerin çok güzel kokuyorlar Neredeyim ben? I want to play game Game misin? Yok lan game E tamam işte Hayır ya magazin uyduruyor onu Yavaş yavaş uyuyorsunuz Pelin Hanım Yavaş yavaş Kalk yerine yat lan Kalk Hı. Şimdi bak güneş açtı hadi yürüyelim Bizde Ayşe güneş açtı Ah dışarı mı? Baba siker ya lan salak <laughs> Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor ya Yeni bir yok mu acaba? <laughs> Makine yatsana amına koydum salak Sen beni mi izliyordun? Ha? Beylerci mi çağırıyoruz? Nasıl çağıracağız? Ben fincana. Ben mi çağırıyorum? Ey cin! Gel! Pelin Hanım, kansersiniz. Hayır! Pelin Hanım iyi misiniz? kalk Ka Ka şimdi topla burada. Pardon, pipet alabilir miyim? Pipet pipet. Pipet pet. Çipet pet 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 pet. Altlıyım. Yabancılarda yağmur yağarken. Şimdi bak yağmur yağıyor. Birer kahve içelim mi? Türklerde. Kaşı çalışları tut balkona koş. Aa, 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 Aaaa! Bıktım! Üst tarafları yine temizlenmemiş. Ajda Pekkan yine estetik yaptırmış. Ve bunu arkadaşlar hiçbir şey demiyor. Diyemiyorlar. Çünkü öldüler. Diskolarda am diyemedikleri için dam derler. Düşünsene am dediklerini. Amanız var mı? Fatih amın var mı? Yok oğlum ne amı ya? Afyon 5S sizlerle. Sadece 10 lira. Yemin ederim. Efendim 9.99'muş cazip gösterelim falan yok. Anam avradım olsun 10 lira. Alo kanka ayrılmışsınız. Duydum oğlum. Terk etmiş seni. Ortak karar mı? Yani ortak karar alıp seni mi terk ettiniz? Önce belirli hale buyurun. Ee, Biz iki dürüm alacaktık. Evet abi. Vazgeçtik. Ne? Bıksın abi kaçacağım Amerikalara falan gideceğim. Annemden de bıksın, bıksın artık ya. Murat! Aşkım anlatsana bir şeyler. Ne bileyim anlat işte. Anlat ya bir şeyler. Ananı anlat. Şey aşkım şey anını yani anını anlat yani. Kızlarda hapşurmak. Çüh. Erkeklerde hapşurmak. Hapşurmak <laughs> ah, <laughs> koyayım. Öncelikle böylesine müstesna bir vayna. Beni müveccil gördüğünüz için. Ayva ve lahantar. İsmin ne? Selim. Senin? Murat. Koyayım da tulumba tatlısı falan bir yiyelim. Bayanlar üç şeye ayır diyemez. Ayakkabı, çanta, çikolata, çiğ köfte, kıyafet, araba, para. Üç değilmiş lan. Ben hesaplayacağım onu şey yapacağım. Okulda benim kıza yavuşuyorlarmış. Ben bunu bir duydum. Bir daldım okula. Kafamı gözümü kırdılar yemin ederim. Millet saçımla dalga geçip duruyor ya. Yok saçına sokayım yok saçını sikeyim falan. Anlamıyorum abi bu millet harbi lan. Murat. Genfer. Murat. Genfer. Murat.